Selamünaleyküm. Öncü Ol Yardım Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Şu anda bir medreseye geldik. Medrese talebelerinin yanındayız. Hocalarımız bizden rica etti. Burada e, şadırvan ihtiyacı varmış. Burayı gösterdiler bize. Burada bulunan talebeler gördüğünüz gibi Kur'an talebeleri burada hafızlık eğitimi görüyor. Rabbimiz nasip ederse hafız olacaklar inşallah. Bu kardeşlerimizin şadırvana ihtiyacı var. Bu kardeşlerimize şadırvan hediye edersek çok makbule geçer. Buradan sizlerin vesilenizle şadırvan yaparsak o şadırvandan abdest alacaklar. O abdestle Kur'an-ı Kerimler okuyacaklar. O abdestle namazlar kılacaklar inşallah. Sizler böyle güzel hayırlara vesile olmak istemez misiniz? Şu anda Afrika'da Çad'da kırk beş kırk altı derece civarı bir sıcaklık var. Bu sıcaklıkta bu kardeşlerimize tertemiz su ikram ederseniz, bir şadırvan ikram ederseniz beş çeşmeli, bu kardeşlerimiz o şadırvandan hem su içecekler hem abdest alacaklar inşallah. Ve sizlerin sayesinde tertemiz suyla ibadetlerini yerlerine getirecekler. Kaldıkları yerleri de gösterelim bu kardeşlerimizin. Şu anda gerçekten çok sıcak bir hava var. Sizler buraya temiz su ikram ederseniz, sizlerin vesilesiyle böyle güzel bir hayır yaparsak çok makbule geçer, çok güzel sevaplar işlemiş olursunuz. Her damlasında Rabbim sizlere sonsuz sevaplar ikram eder inşallah. Şu anda